Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kum boncuktan kar tanesi yapımını anlatacağım. Daha önce ben iki farklı boncuktan çalıştım. Şöyle. Hazır yılbaşı yaklaşırken de küpe, kolye, anahtarlık ya da iğneliklerde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir obje, şekil olarak da değerlendirebilirsiniz. Bunun için gerekli malzemelerimiz sıfır on bir numara kum boncuğumuz, boncuğumuzun rengine uygun beyaz renkte naylon boncuk ipimiz ve boncuk iğnemiz. Yarım metre mesafede ben ipimi kestim daha önce. Yapımına geçelim. on iki tane kum boncuk alıyorum. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane kum boncuğumu aldım. Şöyle aşağı kadar indirip bir miktar ip bırakıp yuvarlak halka yaparak bağlıyorum. Bir defa daha bağlayacağım. Boncuklarım düğümün arasına gitmemesine dikkat ediyorum. Sıkıştırmadan. İkinci ipimi de, ikinci düğümümü de iki defa geçerek bağladım. Şöyle sıkıştırdım. Şöyle birkaç tur, birkaç tur döneceğim içinden. Şimdi düğüm denk geldi. Oradan geçmedi. Orayı bıraktım. İpimi de şöyle alta tutarak daha sonra keseceğim bunu. Altta tutarak elime dolaşmasını engelliyorum. on iki tane kum boncuğumuzu bağladıktan sonra bir tur dolandım boncuklarımın içinden. Daha sonra üç tane kum boncuğu alıyorum iğneme. Hemen ipimin önündeki boncuğu atlayıp bir sonraki boncuktan geçiyorum.
Halkamın etrafına üçer tane kum boncuk alarak altı tane küçük küçük tepecikler oluşturacağız. Tekrar üç tane boncuk aldım. İpimin önündeki boncuğu atlayıp bir sonraki boncuktan geçiyorum şöyle. Dikkatlice boncuklarımı yerleştirip ipimin dolanmadığından emin oluyorum. Tekrar üç tane kum aldım. Hemen ipimin önündeki boncuğu atlayıp bir sonraki boncuktan tek geçiyorum. Bu şekilde halkamın etrafında altı tane tepecik oluşana kadar devam edeceğim. bir, iki, üç. Şimdi dördüncüyü yapıyorum. Tekrar üç boncuk alıp yine ipimin önündeki boncuğu atlayıp bir sonrakinden geçiyorum. Bu da beşinci. Şimdi altıncıyı yapacağım. Altıncıyı yapıp bitirirken de üç tane boncuktan geçmem gerekiyor. Yine altıncı tepecik için üç tane boncuk aldım. İpimin önündeki boncuğu atlayıp bir sonrakinden battım şöyle. Devamındaki iki boncuktan daha geçerek birinci tepeciğin ikinci boncuğuna çıkıyorum. Şöyle bir şekil elde ettim. Şimdi başlangıçtaki küçük ipimi kesip elime dolaşmasını engellemiş oldum. Şimdi burada ikinci sıraya gidiyorum. Tekrar üç tane kum boncuk aldım. Her tepeye üçer, üçer tane kum boncuk yerleştireceğim. Şimdi çıkmış olduğum kum boncuktan tekrar giriyorum. Devamındaki şu şekilde geçtim. Çıkmış olduğum kum boncuktan Diğer tepeye kadar toplam dört boncuktan geçmiş oldum. Tekrar şimdi üç tane kum alıyorum. İkinci tepeciğin üstüne ekliyorum. Çıkmış olduğum kumun hemen gerisinden girdim. Devamındaki üç tane daha kumdan geçerek toplam dört tane kum boncuktan geçmiş oldum ve üçüncü tepeye geldim. Burada da aynı şekilde üç tane kum boncuk aldım. Çıkmış olduğum kum boncuktan girerek devamındaki bu şekilde kumlardan geçip dördüncü tepeciye geldim. Tekrar üç tane kum aldım. Çıkmış olduğum kumdan tekrar gerisinden girerek devamındaki kumlardan geçip bir sonraki tepeciye geldim. Tekrar üç tane kum aldım. Aynı işlemi burada da yapıyorum. Son tepeciğimi yapıyorum. Şimdi çıkmış olduğum kum boncuktan tekrar geriden girdim. Devamındaki bir kumdan ve yan taraftaki kumlardan tekrar şöyle geçip son bu arayı da bağlamış oluyorum. Bu şekilde bir kar tanesini elde etmiş olduk. Buna şimdi bir de düğüm yapacağım. Düğümü de görmüş olun. Şimdi hemen bu ortadaki ipimin çıktığı boncuğun Yanındaki ipten hemen iğnemle şöyle aldım. İğnemin başını iki defa doladım. Çekip düğümümü araya sakladım hemen. Çok fazla sıkıştırmadım. Devamındaki kumlardan geçerek düğümümü içeriye doğru çekeceğim. Boncuğun iç kısmına doğru. Şöyle bir başka yere dolanmadan dikkatlice çektim. Bir tane daha yapacağım düğüm. Hemen şu ortaktaki ortak diyeyim, yani tepe dediğim boncuktan çıktım. Hemen önümdeki ipten şöyle iğnemi yerleştirdim. İğnemin başını iki kez doladım. İpimi dikkatlice sıkıca tutuyorum. Çektim şöyle. Hafif bir düğüm yaptım orada, çok sıkıştırmadım. Boncuklarımın içinden geçerek düğümümü de boncuğun içine çekip hem sıkıştırmış hem de düğümümü saklamış oldum. Artık bunu dibinden kesip istediğim yerde kullanabilirim. Kolay gelsin.